Merhaba arkadaşlar. Ben Little Petshop TV'den neydi benim adım? Adımı unuttum ya.
Cik cik cik.
Cik cik. Ha doğru, cik cik. Bu da arkadaşım mıp mıp mıydı?
Zıp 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 zıp.
İşte zıp zıp.
Evet arkadaşlar.
Hafızam benim çok iyi değildi. Kusura bakmayın.
Daha bugünkü videomuzda
Evet, bir önceki videoda açılımını yaptığımız köpek miniş ve diğer ne olduğunu bilmediğimiz minişi tanıtacağız arkadaşlar. İlk önce köpek minişten başlayalım. Köpek minişi bunun üstüne çağıralım biz. Hadi gel. Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu minişimizin adı Cherry Bow Wow. Sanırım bunlar nadir miniş. Böyle burada kurdelesi var. Onu yakından göstereceğim çıkarıp, böyle su yeşili mavi gibi. Sonra böyle simli kulakları var. Şuradaki tüyü de simli. Böyle mor. Kafası daha koyu mor. Vücudu daha açık mor arkadaşlar. Böyle kafasında beyaz bir kalp var. Böyle su yeşili gibi gözleri var. Dilini çıkartıyor. Böyle burnu daha da koyu mor. Kuyruğu böyle sarımsı, değişik ten rengi gibi bir renk. Arkasını çevirdiğimizde ise burasında patizi var. Siyah bir patizi, içinde LPS yazıyor. Yani Little Pet Shop, herkes biliyordur zaten. Böyle çok güzel mor köpek bir miniş.
Dil çıkarıyor.
Evet, adını dediğim gibi dil çıkarıyor dedik. Adını dediğim gibi Cherry Bow Wow. Şimdi diğer minişimize geçelim.
Evet, diğer minişimiz ise çok güzel böyle bir miniş. Şapkası var böyle. Pati izi var şapkasında böyle. Küçük bir pati izi görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel pembe.
Evet.
Takılması için böyle delik var.
Bir delik var.
Minişimizin şurasında ise minişimize geçelim.
Delik.
Minişimizin burasında da delik var. Böyle simli kafası var. Sonra gözü su yeşili gibi. Sonra burnu morumsu gibi. Kendisi de lila. Şurasında kalp şeyi var. Boynundaki şeyi, boynundaki tüyleri ise beyaz. Arkasını çevirelim. Arkasında siyah bir patiz var. LPS yazıyor. Zaten Little Pet Shop demek o da. Kuyruğu böyle var. Sonra işte ben bunu bence fok balığına benzetiyorum biraz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.